Yan tomurcuklarda herhangi bir faaliyet yok. Bu cümleleri on altı yıl sonra kullanırım. Çünkü bunu bir izliyoruz birkaç yıldır, artık üç yıl, dört yıl üst üste izliyoruz ki e, karakteri oturunca ancak paylaşabiliyoruz. Ha, bir yıl gösterebilir ya, o sizi yanıltabilir. İklim etkisi, ekoloji etkisi vesaire. Hani üç yıl bir karakteri gösterip de artık oturuyorsa o onun e, genetik olarak karakteridir. Notunu kayda düşüyor.